Hüseyin Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hüseyin Bey. Bugün kurallar çekildi playoff için ilk rakip Bağbaşı Zeytinköy Spor'una neler sormak istersiniz?
Evet, ligi şampiyon olarak tamamladık. Bu bizim için çok büyük gurur verici bir olay. Arkasından şimdi ne kadar şampiyon olsak da fark etmiyor. Playoff'lar var. Playoff'larda orada hata götürmüyor. Ligin dördüncüsü olabilirsiniz ama playoff'larda şansınız varsa yakaladığınız atarsanız hani orada da işi götürmeniz, şampiyon olamama gibi bir durum yok. Çünkü 8 tane bizle beraber takım var. 7 tane rakibimiz var. Bu 7 rakip içinde herkes bir üst lige, bal ligine çıkmak istiyor. Onun için de bütün takımlarda güçlü, iyi. Yani şu anda ben şunu yenebilirim ya da şu şöyle olabilir diye herhangi bir durum asla söz konusu değil bizde. Biz hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Haftada 4 gün. Sağ olsun oyuncular da büyük özveri gösteriyor. Hocamız da iyi idman programıyla beraber. Şimdilik devam ediyoruz. 7. haftanın sonunda inşallah şampiyon olarak bir üst lige çıkmak istiyoruz.